Sağdaki butona bir kere basınca kaydediyor. Sağa getiriyorum. Bastım bir kere, bu hareketi kaydetti. Tekrar aynı konumuna getirdim. Onu da tekrar kaydediyorum. Yukarı kaldırıyorum. Kaydediyorum. Aşağı indirdim. Kaydettim. Sağdaki butona bir kere basarak. Soldaki butonda oynatma butonu. Kaydettiğimiz hareketi şimdi tekrar ediyor. Soldaki butonu e, iki kere bastığım zaman durduruyor. Şimdi tekrar oynatacağım. Sağdaki butona iki saniye ve üzerinde bastığım zaman e, kaydı siliyor. Burada L bir L E D'i yandığında kaydı sildiğini de anlıyorum. Şimdi buna tekrar bastığımda oynatmayacak.